Merhabalar. Biliyorsunuz ki Kasım, Aralık, Ocak olmak üzere üç dönemlik bir periyoda ayrıldı artık kazanç sistemi. Bu dönemlerde yapmış olduğunuz katalog fiyatlı satışlara göre e, farklı periyodlara yerleşiyorsunuz ve her periyodun kendine özel kazanç oranı ve hediye ve fırsatları bulunmakta. Şimdi kampanya dönemi boyunca yaptığınız satış miktarına göre hangi seviyede olduğunuzu belirlem görmek için Avon'un uygulamasına giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Avon'un uygulamasına giriş yaptığınız zaman biraz aşağı kaydırdığınızda temsilci kazanç modeli diyor bakın. Burada hangi seviyede olduğunuzu, üç aylık dönem içerisinde ne kadar satış yaptığınızı ve yaptığınız satış miktarına göre bulunduğunuz seviyeyi görebiliyorsunuz. Aynı zamanda bir üst seviye için gerekli olan satış miktarını da görebilmektesiniz arkadaşlar. Bunun dışında temsilci kazanç modeli kısmına tıkladığınızda daha detaylı görebiliyorsunuz. Bakın tekrar ödül ve fırsatları görüntüle dediğinizde de hangi seviyede hangi fırsatların yer aldığını görebiliyorsunuz. Bunları daha detaylı olarak tek tek video halinde ben size atacağım.